Arkadaşlar ilk iş günümden video çekiyorum. İyi telefonu çekemiyorum. İlk videolarımı iyi telefonla çekmiştim. Ama her anını çekmek istediğim için içeride telefon çıkarılmıyor. O yüzden lavaboda hemen aynanın karşısında kimse yokken neler yaşadığımı anlatayım. İlk iş günüm çok yorucu geçmiyor.
Are you sure about that?
Gerçekten hostluk herkesin dediği gibi kolay bir işmiş. Parası çok fazla değil. Bunu da düşünün. Amacınız çok fazla para kazanmaksa, benim için yorulmak çok önemli değil diyorsanız hostluk seçmenizi önermem. Ben pişmanım. Daha iyi bir iş seçebilirdim. Rahatlıktansa daha çok para kazandıran bir işi tercih etmek isterdim. Sadece hostluk yapsam hiçbir kazancım olmaz. O yüzden kesinlikle ikinci işe ihtiyaç duyuyorum. Ay, bir müşteri geldi, çıkmak zorunda kaldım. Patronuma falan şikayet ederler beni. Ben gidiyorum. İlk günüm olduğu için biraz geriliyorum. Başka günler çekeceğim. Şans dileyin bana. Şimdi işte böyle yemekler falan. Burada çalışıyorum. İçinde şey var mı? Konuşacağım. İlk iş günüm bitti. Şu an ücretsiz, free. Yemek yiyorum. Aşırı lezzetli. Şöyle bayağı çirkin bir kısım kalmış ama. <laughs> Ne hissediyorum diye sorarsanız, evet ayaklarım çok yoruldu. Ama zihinsel olarak falan hiç yorulmadım. Sadece ayaklarım bayağı ağrıdı ve yoruldu. Genel olarak iyiyim. Çok tatlı insanlar tanıştım. Burada fazlasıyla bir Türk dayanışması var. Onu çok hissettim. İlk iş günüm bu kadar. Diğer iş günlerimde inşallah çekmeye çalışacağım. Ama telefonları çıkaramadığımız için çalışırken çekemiyorum. Anca böyle arada falan çekebiliyorum. Böyle mutluyum ya. Sonunda yemek yedim. Sabahtan beri açım. Hi, bugün benim ikinci iş günüm. Şimdiden çok yorgun hissediyorum kendimi. Dün gerçekten işim kolaydı falan dedim ama uyandığımda çok yorulduğumu anladım. Ben bir de alışkın değilim. Ve bundan bir hafta sonra bu kadar yorulacağımı düşünmüyorum. Sağlam bir kahvaltı yapmaya çalıştım çünkü yemekler çok pahalı. Walmart'tan saklama kabı alıp evden yemek götürmeyi düşünüyorum. Sandviç ya da kızarmış ekmek gibi şeyler götüreceğim. Her gün yemeğe para vermek burada çok fazla gidere sebep oluyor. Şu an yine trolley'deyiz. Ben yurdun önünden falan geçiyor. O yönden şanslıyım. Bakalım ikinci iş günümde ne hissedeceğim merak ediyorum. Büyük ihtimalle 5 gün falan daha İngilizce çalışamayacağım. Çünkü ödevlerimi yetiştirmem gerekiyor. Türkiye'deki ödevlerim var. Siz siz olun, benim gibi ödev bırakmayın Amerika'ya. Ama çok da geç kalmayın. Biz çok geç kaldığımız için birazcık onun şeyini çektik. Mesela İsa kendi işinde çalışamadı. Dondurma ve mısır satıyor. Olabildiğince erken gelmeye çalışın. Sınavlarınızı erkenden vermeye çalışın. Hi. How are you? Evet arkadaşlar, şu an kiliseye kayıt olmaya gidiyoruz. Kiliseye kayıt olunca kilisedeki görevliler size her konuda yardımcı oluyor. Hele ki ulaşım konusunda. Burada hava gerçekten çok sıcak ya. Bağlamak istiyorum, aşırı sıcak hava. Ben bir de vlog çekme falan hayaliyle gelmiştim. Telefonu tutamıyorum elimde sıcaktan. Ay, konuşamıyorum yemin ederim.
Öfkeliyim ve sinirliyim. Çok sıcak çünkü hava. Ve 40 dakika boyunca işe doğru yürüyeceğim. Şu sıcakta zaten yanıyoruz. Bize yol versinler. Ben bu sıcakta var ya hiçbir şey çekemem. Bir de araba çarpsın tamam. Araba çarpsa karşıdaki ödüyor herhalde her şeyimi. Beni şöyle buz gibi bir hastaneye yatırsınlar. Eriyorlar bu çocuklar ya. Şuna bakın. Afganlı işçi gibiyiz. Şu çocuk Türkiye 750'si oldu ya. Şu yaşadıklarına bakın. O kadar kas yaptı geldi kızları etkileyeceğim diye. Ay ter ter olmuş çocuk. Araba almak istiyorum. Kusura bakmayın size çirkin yüzümü gösteriyorum. Güneşin altında siz de her gün işe gitseydiniz, siz de benim kadar bu keyfine düşkün Amerikalılara karşı öfkelenirdiniz. Hepsi ya, hepsi. Hiç sıcağın altında yürüyen başka, bizden başka bir tane biri yok. Boncuk boncuk oldum ya. Of, 3 ay nasıl geçecek burada ya? İşte millet Amerika'ya gidince böyle şeyleri çekiyorlar. Siz de sanıyorsunuz ki Amerika çok güzel bir yer. Çok sıcak her yer. Beddua ede ede yürüyorsun. Öfke kusa kusa yürüyorsun. Yemin ederim çok zor ya. Kimse demesin ki bu kız Amerika'da hayatını yaşıyor. Hayatımı falan yaşadığım yok yani. Benim Türkiye'de hayatım daha konforluydu. Hepsi arabadan iniyor ya, hepsi. Alın işte geldik kiliseye. Herkesin altında araba.
<laughs> Bilseydim gelmezdim.
Ya kanka ben çok kötü.
Ben sinirden gülüyorum, kusura bakmayın arkadaşlar ama.
Kanka çok sıcak, ben yemin bak yemin ederim çok kötü oldum. Allah aşkına araba alalım ya.
Bizim otel burası değil mi? Cisim.
İsa aşkına bana su verin. <laughs> İsa sizi kutsasın. Su istiyorum. Bir bardak buz gibi su istiyorum. Başımdan aşağı dökeceğim. Şimdi buz gibi su içeceğim. Oh, very cold water. Buz gibi su içeceğim şimdi.
Say hi.
Yeah. <laughs> I love you. <laughs> Goodbye. İşe doğru gidiyoruz bakalım. Ay birazcık korkuyorum. Derdini anlatamamak o kadar berbat bir his ki. Kendini böyle boş, değersiz hissediyorsun.
Otelin kurcalıyor.
<laughs> Ne yapıyoruz, nasıl öğreniyoruz?
Insane. In Turkey.
Aynı sistem lan. Ben ölüyorum, çok kötüyüm ya. Terden şu tişörtüme bakın. Çantamın izi çıkmış, sırtım sırılsıklam. Dayanamıyorum ikinci günden. Çok kötü. Nefes alamıyorum.
Gizli çekim yapıyorum kasanın arkasından. Her şey iyi gidiyor. İş zaten yorucu değil. İşte mutluyum. Çok fazla Türk olduğu için zaten bana yardımcı oluyor. Bunlar da menülerimiz. Blue Moon. İnsanlar gerçekten ayıptır söylemesi hayvan gibi yemek yiyor yani. Hem kocaman burger almış, hem 15'li kanat almış, hem patates almış, hem de kocaman dürüm falan almış. Arkadaşlar bugün training günüm olduğu için deneme günüm. Yemekler ücretsiz ama bir dahakine eğer double yapmazsam yemekleri %50'sini ödüyorum. Double. Yoruldum bayağı. İlk gün gelirken güneşte çok kötü oldum ama burası full klimalı. Çalıştığım yerde klimasız hiçbir mekan yok. Çünkü dışarısı çok sıcak olduğu için her yer klimalı. Arkadaşlar işten çıktım. İş yine iyiydi. Genel olarak yine tabii ki de İngilizce konuşanları çok zor anlıyorum. Bugün bir olay oldu. Yemek yemem gerekiyor. Ve yemek yeme hakkım var benim. Free yani ücretsiz yemek hakkım. Ve bunu anlattığımda adam bana bir şeyler söyledi. Ne söyledi inanın hiç anlamadım. Sonra bir kasa var. Oradan yemek siparişini giriyorsun. Ben dün öyle yapmıştım. Sonra o adam beni başka kasaya falan yönlendirdi. Acaba ayıp mı oldu? Hani benim bedava yemek hakkım var dedim ben adama. Sonra adam böyle bir sürü bir şeyler söyledi falan. Hiçbir şey anlamadım. Yani bana sövmüş de olabilir. Güzel şeyler söylemiş de olabilir ama güzel şeyler söylemediğine eminim. Yani yüz ifadeleri hiç güzel şeyler söylüyormuş gibi değildi. Yani çok kötü bir şey ya gerçekten. Yani sana denileni anlamamak falan o kadar kötü bir şey ki. Kendimi çok ezik ve çaresiz hissediyorum. Ama bugünler geçecek biliyorum. Alışacağız yani daha 2 gün olmuş. İngilizce hayatımda olmadığı için İstanbul'da şu an buraya geldiğim için zorlanıyorum. Böyle değişik bir ağızları var bunların. Böyle Amerikalı gibi konuşmuyorlar. Galiba burası Amerika'nın köyü diye geçiyor. Ne yapayım, ışık yanmıyor 10 saat. Zaten yeni işten çıktım. Ya bir de şu tripodumu alıp geleceğim bir daha, kollarım ağrıyor ya. Çok seviyorum, siz izlediğinizde mutlu oluyorum. Ama bu da çok zahmetli bir iş. O yüzden hayatımın bu kadar yoğunluğunda ve bu kadar mutsuz anlarımda vlog çekmeye zaman ayırdığım için kendimi tebrik ediyorum. Ve bu vlogları kim editleyecek bilmiyorum. Sanki zamanım var ya, hadi bakalım.
Ben tabii ki.
Gerçekten bu work and travel'ı herkes yaşaması gerekiyor. Bir hayatın feleğinden geçiyorsunuz arkadaşlar. Baba evinden bir çıkın, bir gidin, bir work and travel bir yapın, bir sürünün arkadaşlar. Çok dram yaptım ya. Ama inanın yani bunu sadece ben düşünmüyorum. Diğer arkadaşlarımla da şu bir vlog kameramı bir alayım, şu kötü bir kameradan kurtulayım. Arkadaşlarımın hissettiklerini, yaşadıklarını da size çekip aktaracağım. Sadece bu kadar zorlanan ben değilim yani. Herkes çok zorlanıyor.
Ya bunlar beni çok sevdi. Bu American people <laughs> like me. <laughs> Yine tip verdiler kanka.
Ne yaptılar?
Gel sayalım kenarda kaç para verdi.
Kanka.
There is a no position. Bak bak İngilizcemi nasıl geliştiriyorum.
Bana yemek çalacaktı da.
Taktik buldum.
<laughs>
Taktik buldum. Marina, Christian and Andrea. Kanka popcorn var. İşte nachos var. Ama bir tane aldım, dedim ki bunun tadı çok kötü dedim. Benim ağız tadıma çok farklı dedim. Bunun içinde domuz var dedi. Öğürerek tuvalete kaçtım kanka. Geri zekalı.
Çok mu kötüydü tadı?
Kanka çok kötüydü ya. Çok pis kokuyor.
Domuz eti mi yedin?
Mal bilmiyordum ama bilmiyordum.
Yazıklar olsun sana.
Geçiyorsun mutfağa yapıyorsun.
Burada İsa burada çalışıyor.
Buradan işte sipariş alıyorsun. Gel sen çok mu?
Biz ikimiz mi gideceğiz?
Evet.